Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle farklı bir kırtasiye gezip yine farklı ürünler göstermek istedim. Hem de fiyatlara da bakarız nasıl diye. O zaman birlikte girelim. Evet arkadaşlar, bu girişte hemen şöyle kalem kutuları dikkatimi çekti. Şunlar 110 lira. Gerçekten güzel, parlak kalem kutular ama biraz bana fiyatı pahalı geldi. Şöyle 90 lira olanlar var şurada, şu şekilde arkadaşlar. Hemen bu yan tarafta defterler var. Şöyle 3+1 110 lira, sert kapak. Bence bunlar uygun, gayet güzel. Yine şöyle gıptalım defterleri var. 80 yaprak kareli bunlar. Yine 95 lira. Şunlar var arkadaşlar, çizgili. 30 lira bunlar. Bunlar da gayet uygun bence. Şu an 72 yaprak. Bunlar da 40 lira. Kareliler. 96 yaprak. Şöyle alt kısımda arkadaşlar resim defterleri var. Şu şekilde. Bunlar da 20 liraymış arkadaşlar. Şöyle biraz daha büyük olan defterler var arkadaşlar. Bunlar 85 lira. 35'e 50 ölçüsü. Bu şekilde. Burası arkadaşlar kalem standına geldik. Bu şekilde kurşun kalemler var. Burası böyle kurşun kalem bölümü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu üst kısımda da şöyle kuru boyalar var, tüplü. Bunlar 65 lira. Faber-Castell'ın var. Bunlar da 105 lira. Şöyle 12'li olanlar.
Burada yine boyalı kalemleri var. Şöyle 12'li keçeli kalem. Bunun fiyatı 195 liraymış arkadaşlar şu şekilde. Yine burada Fatih'in kuru boyaları var arkadaşlar. 115 lira. Pirtim var burada 90 lira. Yine keçeli kalemi. Bunlar 160 lira. Bu şekilde ucu kalemler var burada bu şekilde. Şu şekilde brush pen var arkadaşlar. Aquarella şeklinde markası. 145 lira bu da. Burada pastel boyalar kampanyadaymış, indirimde olanlar. Şöyle 12'li pastel boyalar 19.90. Burada guaj boyalar arkadaşlar var. Faber-Castell'in 245 lira 12'li renkleri. Şurada sulu boyalar var. 75 lira. Yine Faber-Castell'in şu şekilde 36'lı çantalı pastel boya seti arkadaşlar. 320 lira. Şurada çok güzel süslü kalemler var arkadaşlar. Şu şekilde. Kurşun kalem bunlar. Gayet güzel. Fiyatı 50 lira arkadaşlar. Şunlar da 55 lira, şöyle pomponlu olanlar. Şu şekilde. Bunlar uçlu kalem. Evet arkadaşlar, burada bu şekilde kalemler var. Çok güzel. Çok tatlıymış. 45 lira fiyatı. <laughs> Burada küçük şöyle uçlu kalemler var arkadaşlar. Bunlar da güzelmiş ama bence fiyatı pahalı, 40 lira. Aşağıda silgiler var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada şimdi Van Gogh'un yağlı boya standına geldim. Bu şekilde yağlı boyalar var. Burada yine aynı şekilde. Burada akrilikler var. Bu şekilde kutu şeklinde akrilik boyalar var. Küçük tüpler halinde 12'li. Bu şekilde akrilik boyalar var. Evet arkadaşlar, şimdi defterlerin olduğu bölüme geldik. Burada hem eskiz defterleri var hem yağlı boya defterleri var. Şu Canson defteri 300 gram. Bu şekilde. Yalnız bazılarının fiyatı yazmıyor üstünde. Bu şekilde sulu boya defteri var. Arkadaşlar bu 415 liraymış. 30 yaprak. Yine 300 gram. Burada yine eskiz defteri var. Şu şekilde. Bazılarının fiyatları üzerinde yok. Şu şekilde 120 gram yine A4 boyutunda Mona Lisa'nın eskiz defteri var. 120 gram. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şurada küçük olanlar var. Bu üst kısımda arkadaşlar resim fırçaları var. Benim bir iki tane resim fırçasına ihtiyacım var. Onları alacağım buradan. Bir tane şöyle orta kalınlıkta, bir tane de küçük detayları yapmak için şöyle daha ince bir fırçaya ihtiyacım var. Bu şekilde. Bu kısımda fırçalar var. Burada defterler var arkadaşlar. Daha küçük ebatta bunlar da. Fiyatların hepsini söyleyemiyorum arkadaşlar çünkü fiyatlarını koymamışlar. Yani yazmıyor. Arkalarında da yok, altlarında da yok. O yüzden fiyatlarını söyleyemiyorum. Gördüklerimi sadece söyleyebiliyorum. Bu şekilde 200 gram A4 boyutunda 20 yaprak bir defter var.
Evet, defterler bu şekilde. Yine Canso'nun A5 boyutunda defteri var. Evet arkadaşlar, burada marker kalemlerim olduğu yere geldik. Burada bir iki marker kalem alacağım. Tekli olarak. Bazı kullandığım renkler bitiyor zamanla tabii. Daha çok kullandığım. Onlardan alacağım. Bir de dediğim gibi fırça ihtiyacım vardı. Onları alacağım. Defter almayacağım. Defter ihtiyacım yok şu an arkadaşlar. Bunları ben sizin için gösterdim. Bu kırtasiyede bayağı çeşit var. Güzel. Ama dediğim gibi biraz fiyatları bana fazla pahalı geldi. Gerçi zamlardan sonra normal mi onu bilemiyorum artık. Ona siz karar verin. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buradan kremlerimi de alacağım. Fırçalarımı da aldım ve kasaya ödemeye gideceğim. Evet arkadaşlar, tekli markerlardan şu 3 rengi aldım. Bu tonları kullanıyorum çok ve o yüzden bitiyor. Bir tane şöyle karıştırma blender rengi aldım arkadaşlar. Ve şöyle iki tane de fırça aldım. Şimdi kasaya gidiyorum. Bu kırtasiye Ankara'da bir kırtasiye arkadaşlar. Ankara Kızılay'da bulunuyor. Bu şekilde 3 katlı. Bayağı içinde çeşit var. Şu şekilde. Evet. Şimdi bizim alacaklarımız bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kasaya gidiyoruz artık. Evet arkadaşlar, kırtasiye turumuzu tamamladık ve eve geldik. Sadece kırtasiye turu yaparak videoyu kapatmak istemedim. Sizinle birlikte küçük de bir çizim yapıp, marker defterine güzel bir çizim yapıp, hoş bir çizim yapıp bu şekilde kapatmak istedim videoyu. Kırtasiyedeyken arkadaşlar, dediğim gibi ben şu fırçaları aldım. Zaten videoda gösterdim. Tekrar burada göstereyim. Şu bronz markası 10 numara. Bunu aldım. Ve daha ince detaylar için de şu 3 numaraya aldım. 3 tane de marker kalem aldım. Fakat onları kasaya gittiğimde şöyle açıp bir kontrol edeyim dedim. Baktığımda kurumuştu yapısı arkadaşlar. Ya kapağı açık bırakıldı veya da iyi bir şekilde saklanamadım, bilmiyorum orada. Baktım kurumuştu. Ben de o yüzden bıraktım üçünü de. Üçü de aynı durumdaydı. Kasanın yanında şunu fark ettim bir de gerçekten çok büyük bir kırtasiyeydi. O yüzden çok ayrıntı detaylara giremedim fazla. Ama kasanın yanına gelince fark ettim. Şöyle bir fine liner kalem seti vardı arkadaşlar. Tam kasanın yanındaydı. Ve fiyatı da uygundu. 34,90 civarındaydı fiyatı. Evet, 34,90'dı arkadaşlar. Ve 12'li. Şöyle kutusunda gayet hoşuma gitti benim. Fiyatı da uygun geldi. Böyle kutuda olması da gayet güzel.
Şu şekilde renkleri de gayet hoş. Ve çizimlerimde arkadaşlar bunlar benim çok işime yarıyor. Özellikle mesela ince yerleri renklendirirken, ince noktaları renklendirirken bunlardan yararlanıyorum. Uçları ince olduğu için rahat bir şekilde kullanabiliyorum o kısımlarda, o durumlarda resim yaparken arkadaşlar. Bu yüzden bir tane de bundan aldım. Bu şekildeydi alışverişim. Şimdi isterseniz çizimimize geçelim ve bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde eskizimi tamamladım. Yani çizimimi yaptım kurşun kalemle, çizim kalemiyle. Şimdi ise liner kalemle geçip renklendirme aşamasına başlayacağım. Bence gayet güzel oldu eskizim. Umarım renklendirmesi de güzel olur. O zaman şimdi renklendirme aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, bu liner kalemle geçme aşamasında şuradaki kalemden yararlanmak istiyorum. Bu aldığım kalemlerin içinde siyah liner kalem var. Onunla geçeceğim arkadaşlar. Hem de böylelikle hani nasıl renk veriyor ona da bakmış oluruz. Bu şekilde. Arkadaşlar liner kalem gayet güzel, yani yoğunluğu, siyahlığı gayet güzel veriyor. Zaten siz de görüyorsunuz bakınca. Fiyatına göre bence güzel gayet. Ve diğer renkler de bu şekilde canlıysa ve güzelse zaten hiçbir sorun yok. Ama bence onlar da güzel. Liner kalem olarak bence gayet güzel çiziyor. Yani soluk bir siyah değil. Hani güzel net bir siyahlık veriyor arkadaşlar çizim yaparken. Kenarlarından geçerken çizimin bu şekilde. Yani ben bu aldığım kalem şeyini beğendim arkadaşlar. Kalem setini beğendim. Gayet güzel.
Evet arkadaşlar, böylelikle liner kalemle eskizimi çizdim. Şimdi marker kalemlerle renklendirme aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi çizimimizi renklendirmede bu marker setinden yararlanacağım. Kalemlerimi aldım geldim. Bu şekilde. Ben daha önce videolarımda da söyledim. Ben bu markanın marker setini seviyorum arkadaşlar. Marker kalemlerini seviyorum. Gayet güzel renk skalası var. Bendeki şu an 168 renkli olan arkadaşlar. Gayet güzel renk skalası var. Renkleri gayet de kağıda güzel veriyor arkadaşlar. Karışımları da birbirine çok güzel oluyor. O yüzden bugünkü çizimde yine bunları kullanacağım. O zaman renklendirmeye geçebiliriz. Evet arkadaşlar, burada şurada koyu mor yaptım aşağıya, alt tarafıma yani. Burası gölgede kalan kısmı ve yavaş yavaş açığa doğru çıktıkça, yani ışığın olduğu yöne doğru yöneldikçe arkadaşlar bu sefer koyu moru daha bir açık tonlu aldım ve böyle birbirine karıştıra karıştıra arkadaşlar. Mesela koyu mor kısmını da boyadım bu açıkla ve hani böyle bir bütünlük sağlayarak yavaş yavaş ışığın olduğu yöne doğru açarak gidiyorum renkleri arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada daha bir böyle açık bir ton pembe, çok canlı renk olmayan bir pembeyle arkadaşlar şöyle karıştıra karıştıra bakın, renkleri birbirine yedire yedire ilerliyorum arkadaşlar. Hani keskin bir görüntü olsun istemiyorum. Hani geçişli bir görüntü sağlamaya çalışıyorum burada. Işık dediğim gibi bu şekilde olacak arkadaşlar. Ve ışığa doğru yöneldikçe rengi daha pembeleştiriyorum ama bu taraflarda biraz daha mora yedire yedire arkadaşlar. Yani mor renkle karıştırarak boyamayı sağlıyorum. Böylelikle daha geçişli olmuş oluyor. Evet arkadaşlar, böylelikle eriklerin son durumu bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi çok koyudan başlayarak ton ve ton açılarak arkadaşlar, yani bir sonraki rengi bir önceki renkle karıştırarak hep boyama yaptım arkadaşlar. Ve en sonunda bakın şu kısımda işte burası tam parlak noktası. Yani ışığın tam değdiği nokta. Buraları boş bıraktım. Yani çok açık bir kısmı da bu küçük yerlerde kalacak arkadaşlar. Işığın tam vurduğu kısımlar bu açık kısımlar. Buraları bu şekilde açık bıraktım arkadaşlar. En sonunda arkadaşlar tüm renkleri yedirmek için son bir defa da bu şekilde Sıfır rengini kullandım arkadaşlar. Bu zaten blender rengi oluyor. Yani karıştırma rengi oluyor marker kalemlerde. Buna da en sonunda yine aynı şekilde alttan başlayarak üste doğru, yani alttaki rengi bir üstteki renge yedirerek arkadaşlar boyamasını yaptım. Karıştırdım bu kalemle en sonunda ve en sonunda görüntü bu şekilde oldu. Bence gayet güzel durduğunu düşünüyorum. Şimdi devam edelim o zaman diğer kısımlara da. Evet arkadaşlar, şimdi burada eriklerden sonra yapraklara geçeceğim. Yapraklarda burada arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi kullanacağım renkleri swatchladım kağıda ve bu renkleri kullanacağım arkadaşlar. Bunların karışımıyla yaprakları oluşturacağım. O zaman şimdi başlayabiliriz yaprakları boyamaya. Burada arkadaşlar yaprağın tamamını bu renge boyayacağım. Daha sonra koyu olan bir tonu, yani bir ton koyu olan rengiyle de gölgelendirmesini yapacağım. Yani gölge vuran yerleri daha da koyultacağım bunu, o şekilde söyleyeyim. Evet arkadaşlar, şimdi bir ton koyusuyla da şu şekilde gölgelendirme yapıyorum. Damarlarına yaprağın. Şu şekilde. Şu iç kısmı biraz daha gölgede kaldığı için şu iç kısmına bu şekilde arkadaşlar. Ve daha sonra biraz daha koyu arkadaşlar şu damarı iyice belli etmek istiyorum. Yaprağın damarını. Evet, bu şekilde yaprak biraz daha böyle boyutlu gözükmeye başladı arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar yaprakları farklı yeşil tonlarda yaptığımızda bence daha güzel oluyor. Yani görsel olarak daha güzel oluyor resim. Ve daha böyle boyutlu, daha hacimli gözükmüş oluyor arkadaşlar. Ben bu şekilde yeşilin farklı tonlarını kullanmayı seviyorum. Yaprak yaparken veya da yeşillik yaparken aynı şekilde. Yani aynı bu erikte nasıl morun farklı tonlarını kullandıysak ve böyle erik daha böyle hacimli, güzel gözüküyorsa bence bu yapraklarda da yapılabilir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böylelikle yaprakları tamamladım. Dediğim gibi yine aynı mantık, ışığı gören yerleri biraz daha açık yaptım arkadaşlar. Daha sonra hani bir ton bir ton koyusunu yaparak en sonunda da şöyle en açık renkli de arkadaşlar. Ay neredeydi o rengim? Evet şu. Şununla da en açık renkli de şu 175 Lime Green rengi de arkadaşlar yaprakların tamamını boyadım. Yani karıştırma rengi olarak da en açık rengi kullandım. Hepsini karıştırmak için bir bütün olsun diye arkadaşlar. Ve bu şekilde oldu. Şimdi şu an eriklerimizin içi kaldı arkadaşlar. Onları da yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi burada çekirdeği de boyadık. Çekirdek içine dediğim gibi açık kahve, koyu kahve ve turuncu tonlarını kullandım arkadaşlar. En dış kısma koyu kahve, yani kiremit kahvesi gibi bir renk kullandım. Daha sonra içine biraz daha turuncu, daha sonra biraz daha açık turuncu ve en sonunda çok açık bir renkle şu renki de arkadaşlar karıştırdım. Bu şekilde oldu ve en ortasında şurada da beyazlık bıraktım. Ora ışığın vurduğu yer arkadaşlar. Şimdi diğer kısımlarını boyayalım eriğin. Onun için de arkadaşlar öncelikle şöyle bir turuncuyla geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylelikle eriğin içinde yapmış olduk. Yine aynı şekilde bunun da içini yapacağız arkadaşlar. Burada daha koyu olan bir renkle şu kısmı, gölgeli kısmı yapacağım. Daha açık renkte sarı ve turuncunun açık tonlarıyla arkadaşlar, daha çok sarının tonlarını kullanarak da dış kısmını yapacağım. Ve daha sonra daha açık bir tonla da şu şekilde geçiş sağlıyorum arkadaşlar.
Evet, bu şekilde eriğini tamamlandık arkadaşlar. Bu şekilde eriği tamamlamış olduk. Şimdi dış kısma bakalım. Evet arkadaşlar, çizim şimdi boyama kısmı bitti. En son şu dış kısımda arkadaşlar bu renge boyadım. Daha açık böyle pudra pembesi gibi, yani pembe ile arası gibi bir renk bu. Güzel olacağını düşündüm. Bu şekilde boyadım. Şimdi arkadaşlar son olarak bu jel kalemle ışık olan yerleri biraz daha vurgu yapmak istiyorum. Böylelikle hani daha da bir görsel olarak daha güzel gözüksün istiyorum resim. O zaman bunları da yapalım şimdi. Evet arkadaşlar, şu şekilde beyaz beyaz noktalar koymak istiyorum. Yani eriğin kendi benekleriymiş gibi şu şekilde arkadaşlar. Evet. Ve en sonunda arkadaşlar şu kısma şöyle jel kalemle biraz daha vurgu yapıyorum ve biraz daha parlak görünsün istiyorum arkadaşlar. Bu kısım. Ve yaprakların şöyle şu kısımlarını da arkadaşlar birazcık ışık koymak istiyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu şekilde jel kalemde ışık olan yerlere bazı böyle küçük küçük jel kalemle ifadeler verdim. Yani biraz daha beyazlık kattım. Ve bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi kağıtları çıkarıp en son haline o şekilde bakalım istiyorum. Evet arkadaşlar, çizimimizin son hali bu şekilde. Ben çok beğendim. Bence gayet güzel, sevimli bir çizim oldu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bugünlük de videomuz bu kadar arkadaşlar. Eğer videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.